Çorba çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ben yapmadım ki ablan yaptı. Odana geç çabuk yoksa döverim seni. Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba. Baba. <laughs> Şuna bak sanki beni bir saat önce dövmemiş gibi bir de paylaşım yapıyor. Kemik <laughs> senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya, gel. Duydun mu? Eyvah! Annem kardeşime kızıyor. Kesin benim de yanıma gelecek. Sen ne yapıyorsun? Ders çalışıyorum anneciğim. İyi. Bu kapı açık kalsın. Tabii anneciğim. Oğlum ne yapıyorsunuz? Anne beni abimden kurtar ya. Açım dedim önüme kuru ekmekli su koydu. Oğlum dolapta yemek var ya niye ısıtmadınız? Dolapta yemek mi vardı? Anne marketten abur cubur aldın mı? Oğlum bir şey istemedin ki. O yüzden almadım. Bir tek kardeşinin çikolata istedi onu aldım. Şu odanın haline bak. Pü Videoya çekeyim de arkadaşlarına göstereyim. Rezil ol. Şuna bak şuna. Allah kahretmesin seni. Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim? Ay oğlum ben tencereyi yıkadım. Anne telefonun çalıyor. Kim arayacak? Gudubet to*** bu halan arıyor. Neyse açayım bari. Alo canım nasılsın? Ay ben de çok özledim. Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum nasıl da masum uyuyor. Kurban olduğum. Anne bayram harçlıklarımı sana vermiştim. Onları geri versene. Oğlum ben o parayla market alışverişi yaptım. Ya o para benimdi ya benimdi. Bağırma be yazıklar olsun tamam baban geri koy aşlığını. değil mi? Yo. Anne ne yapıyorsun ya? Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum uyu sen. Bıktım sizden bıktım. Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun? Televizyonu bozmuşlar. Bir abim yapmıştır ben yapmadım diyor. Diğeri kardeşim yapmıştır diyor. Ha ben bozdum ya. Yanlışlık oldu. Kalkıp gitsene sen. Hadi temizlik yapacağım ben. Nereye gideyim yav? Şuna bak. Anca otur öyle. Oturuyorum işte. Ne var? Sus bıktım senden. Bıktım yeter artık. Asıl ben bıktım senden. Bir hafta sonumuz var. Zehir ettim. Ya ne bağırıyorsunuz sabah sabah? Uykumdan uyandım sizin yüzünüzden. Yeter artık ya yeter. Nefret ediyorum sizden ne? Oğlum hala hazır değil misin? Hadi geç kalıyoruz. Tamam anne ya, hazırım hadi çıkalım. Dur şu çamaşırları toplayayım. Dur bir ocağı kontrol edeceğim. Dur şu pencereleri kapatayım. Dur bir. Anne geç kaldık diyorsun, sen bekletiyorsun. Hadi. Beklesen ne olur biraz. Gerçi annen kim ki? Git sen git. Yazıklar olsun. Alo. Arkadaşımla oturuyorum anneciğim. Eve gel ağzına sızar seni eve gel. Onun da selamı var. Anne içecek aldın mı? Yok almadım. Hep aynısını yapıyorsun ya. Su mu içeceğiz şimdi? Tüm mı Ulan kaç mı acaba? De Annesi Aram, de ne kadar sinirliymiş. Zıkımlar. Bana da kızar mı acaba? Korkmaya ala! başladım. Oğlum kalksana hadi. Anne git başımdan ya. Bak eğer kalkmazsan babanı çağırırım. <laughs> Baba ben Ayşe dışarı çıkıyorum. Erkenden gelirim. Baba ben elin adamına kaçıp hamile kalıp düce alkol kullanıp komaya gireceğim. Baba. Hayır hiçbir yere gitmek yok. Baba of ya. Annem nasıl sakin kalabiliyor ya. Şu ağza bak. Şapur şupur yiyor. İştah falan bırakmadı insanda yeminle. Baba. Ha. Benim arkadaşlar var ya. Ha. Ahmetler ya onlarla dışarı çıkacağım da. Ha ha. Para verir misin? Ha. Baba. Ha ha. Bıktım vallahi bıktım. Baba annem haklı ya. Sen her şeye sinirleniyorsun. Bu huyun çok rahatsız ediyor. Sen karışma. Terbiyesiz. Babaya öyle denmez. Git gözüm görmesin seni. Sınavın nasıl geçti? Beceremedin değil mi? Baba beni sanayiye ver ya. Çalışır, para kazanır, eve de yardım ederim. Kirayı da öderim. Canım oğlum. Aha dayak yemekten kurtuldum ya lan. Hadi gidelim hadi. Baba daha yeni geldik ya. Hadi yeter baktınız hadi. Baba. Hadi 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 gidelim hadi. Of çok acıktım. Anne taze ekmeği versene. Önce bayat ekmeği ye. Ya of bana ne yemeyeceğim ya. Bana ne bana. <laughs> Oğlum şu ergenliğin ne zaman bitecek senin. Bir farklı olma çabaları falan. Şu tipine kılığına bak. Kendine bir çeki düzen ver artık. Ay bu valizde ne ağır ya. Yerinden kalkmıyor. Aa babaanne ne yapıyorsun? Yerinizi hazırlamak için yastık yorgan hazırladım yavrum. Yatağınızı sereceğim. <laughs> Artık erken yatıp erken kalkacağım. Her gün ders çalışacağım. Bundan sonra tembellik yok. Hayatımı düzene sokmanın vakti geldi. <laughs> of, bugün çok yoruldum. Şimdi mis gibi uyurum. <laughs> of, anne hava çok sıcak ya. Evet, çok sıcak. Nasıl dayanacağız bilmiyorum valla. Abla benim kulaklığım nerede ya? Ne bağırıyorsun ya? İyice babama benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun. Babama mı benziyorum? Şuna baksana lan. <laughs> Aynı <haydi> sana benziyor. <laughs> Şuna bak. Bu yaşta çocuğu dilendirmeye götürüyor. Şikayet edeyim de gör. Yok ya. Bizim olan kıyafet istedi, biz de abisinin eskilerini verdik. Ondan böyle görünüyor. Hayatımdan nefret ediyorum. Oho, en sevdiğim çikolata. Bir ısırık alayım mı? Abi ama lütfen az ısır ya. Tamam, tamam. <laughs> Öf, çok canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh buldum. <laughs> Anne <laughs> Aferin oğluma. Seninle gurur duyuyorum. Al bu da hediyen. Teşekkürler baba. Baba ben de teşekkür aldım. Eee? Lisede teşekkür almak zordur. Zoru başardım. Bize mi çalışıyorsun? Kendine çalışıyorsun. Allah Allah. Anne bugün okula gitmesem olur mu? Tamam yavrum gitme. Zaten derslerin bitti. Anne ben de gitmesem olur mu? <laughs> Bir şey olmaz dert etme. Bak canını sıkma. Dünyanın son değil üzülme. Dert etme tamam mı? Boş ver. Peki bana yeni tablet alır mısın? Yok. Anne hadi ya üşüdüm. Dur bir bekle. Anne üşüyorum. Şuna bak yine etraf su oldu. Yok yok benim çilem biter mi hiç? Anne. Öf tamam bekle. <gülüyor> Ağlama. <gülüyor> Oh, misafirlere görünmeden odama gelebildim. <laughs> Aa, oğlum, lütfen yaramazlık yapma. Ben sana yapma demedim ha? Eşek sıpası. Baba, sınav sonucum kötü geldi ya. Boş ver oğlum, takma kafana. Gerçekten mi? Evet. Okulu falan boş ver. Ne yapmak istersen onu yap. Hayatına bak. Bilgisayar oynamak istiyorsan bilgisayar oyna. Dışarı çık, gez, dolaş. Paran olmadığında da gel vereyim. Bak hatta sana yeni bir bilgisayar alalım. Diğeri eski de artık. Bu bir hayal olmalı. Öf yazmaya üşendim ya. Neyse dur ses kaydı atayım. Kanka hani bizim sınıftaki Ahmet var ya o işte. Geçen onunla kavga ettik. Dur bir ses kaydımı dinleyeyim. Kanka hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Onunla kavga ettik. Lan benim sesim böyle mi? Bana da versene. Hayır. Eğer vermezsen ağlamaya başlarım. Sonra annem gelir ve ona beni dövdüğünü söylerim. Öff, iyi be, al. <laughs> hani hastaydın sen? Hani hastaydın? Hastayım diye numara yapıyor bir de utanmadan. Anne ne alaka ya? Hastayım. Güldüm sadece. Akşam baban gelsin. O zaman konuşuruz.